Kanat Sevenler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir video çekelim dedik. Sizlerin isteği üzerine. Şimdi bu tavuklarımızdan, bu civcivler artık tavuk oldular arkadaşlar. Uzun zamandır görmüyordunuz tabii siz. Bu horozlarımız eşliyor artık. Şu turuncu horoz ve beyaz horoz eşliyor. Şimdilik şu horozumuz, bacaksızımız karışmıyor şunlara. Ama ötmeye de başlamışlar. Şu beyaz horoz özellikle ibiği kırmızı olan ve turuncu horoz ötmeye de başlamışlar. Ve bugün, dün aslında bir tane yumurta aldım şu kümesten. Şunların kaldığı kümesten. Bugün de baktım girmiş büyük kümese folluğa yumurta yapmaya. Sabah 3 yumurta almıştık. Şimdi biraz yem verelim bunlara. Gel. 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 Bakın arkadaşlar. Beyaz güvercinlerimiz çok güzel olmuşlar. Maşallah. Şu horozlarımız da eşliyor artık. Şu ve şu horozu gördüm. Turuncu horozu eşlediklerini. Hastalıktan kurtulduk gibi. Yani ölen öldü. Hasta olanların hepsi öldü arkadaşlar. Siyah horozumuz da öldü. Bu kümeste hasta olmayan şu horozdan korkan bir turuncu horoz vardı. Evet arkadaşlar, artık beyaz horozlar da kovalıyor. İstemiyor etrafında. Biz de onun için bu tarafa biraz yem atalım. Bir tek şu tavuğumuz hasta biraz arkadaşlar. Şuradaki beyaz. Ona da ilaç veriyoruz tabi. İnşallah o iyileşir. Yem falan yemesinde sıkıntı yok. Maşallah. Bakalım o beyaz tavuğumuz yumurtladı mı acaba? Şu beyazlardan bir tanesi yumurtluyor arkadaşlar. Follukta da gördüm. Çıkmıştı şu büyüklerin kümesindeki folluğa. Kuşlar falan gelmesinler diye, korksunlar diye bu şekilde şey yapıyoruz. Kuşlar kümesin içine girmiyorlar bu şekilde.
Bakalım. Şöyle bir kabağımız vardı. Soğuk almıştı. Onlara verdik, yiyorlar. Arkadaşlar o tavuk büyük ihtimal yumurta yapmamış. Şu an 2 yumurtamız var. Çünkü onların yumurtası biraz daha küçük oluyor. Şu an bugün 5 yumurtamız oldu. Belki de gitmiştir. Kendi kümesine yumurtlamıştır. Çünkü oraya yumurta, orada da folluk yok. Bir bakalım. Maşallah. Kocaman oldular artık bunlar. Çünkü dün kendi kümeslerinde yumurta bulmuştum. Yumurta yapmışlardı yani. Maşallah size. Şimdi size buraya biraz yem dökeyim de kendi kümesinizde yiyin. Gel. Gel. Hayır, siz yok. Siz yok. Hadi. 8 tane kaldı arkadaşlar toplamda. 12 tane, 20 taneydi. Elazığ'dan getirmiştik. Bunlardan 8 tane kaldı. 4'ü horoz, 4'ü tavuk kaldılar. Onlardan yumurtaya başlayanlar var. Şimdi burada kim var? Sarı kız ve 2 tane balası var. Maşallah sizlere. Gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Arkadaşlar aynı babaları. Aslında aynı anneleri. Sarı kızı getirdiğimiz zaman da böyle aynı bu renkteydiler arkadaşlar. Turuncu, böyle kahverengi rengindeydiler. Maşallah çok güzel sakallı Hintlerimiz var. 2 tane. Artık böyle çıkartıyoruz dışarıya. Yani geziyorlar. Dışarıda. Gel. Onun içine atalım mı? Yani yiyin hadi bakalım. Artık civcivlerimiz de buğday yiyorlar. Sarı kız kuyruğunu falan dökmüş. Biraz çirkinleşmiş ama olsun. Alttan çıkıyor yeni kuyrukları. Şimdi size bir ikramım var. Bir bahçeden yeşillik getirdim. Gel.
Yeşilliğe bayılıyorlar. Şu an daha çıkmamış ama buralarda aslında çıkmış. Lakin karışma. Karışma oğlum. Evet, sarı kız korkuyor arkadaşlar. Sarı kız bacaksızdan biraz korkmuş. Sarı kız. Akıllı ol bak, yedir yavrularını. Maşallah sizlere. Gelin bakalım. Bacaksızımız da çok tatlı olmuş. Arkadaşlar hani böyle biz bunu istemedik ama şu an tavukları çok iyi gezdiriyor. Hepsini başına topluyor. Çok iyi yani. Ben horozluğunu çok beğeniyorum. Bacaksızın. Bütün tavukları başına topluyor arkadaşlar. Gel. Gel. Bacaksızdan korkuyor. Gel. Buralardaki otları bırakmıyorlar çıksın ama tavuk olmayan bahçelerde çok iyi ot var. Gel. Gel. Ye. Kuzum yedirsene. <laughs> Bembeyaz olmuş arkadaşlar bu ya. Maşallah. Nazlı'nın yavrusu bu. İkisinin de sakalları var. Çünkü babaları hayduttu. Bunların. Yavaş yavaş yaz geliyor artık.
Maşallah sizlere. Bu bembeyaz olacak herhalde. Hiç leke yok üstünde. <laughs> Kuzularım benim. Maşallah sarı kızıma. Benim güzel annem. Bakın arkadaşlar. Beyaz horoz eşledi. Gel. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Biraz daha yem verelim. Maşallah. Arkadaşlar kümesimizin son durumu böyle. Güzel gelişmeler oldu. Özellikle yumurtalarını gördüğümde ilk yumurtalarını çok sevindim bunların. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.